Habib. Habib ablanın kırmızı arabası var la.
Abla. Ee,
Zengindir la bu.
Hı hı.
enişte sağ olsun ya.
Enişte mi sağ olsun?
Ne iş yapıyor?
Valla var ya enişteye Allah yardım etsin. <laughs> Paralar hep pabciye basıyor.
Amin. Amin.
<laughs> Eğer enişte görürsem söyleyeceğim.
Amin.
Diyeceğim paralar hep pabciye basıyor. <laughs>
Görürsen söyle, ben de görürsem söyleyeceğim.
Bana o tarafta adamlar var.
Ab-
Ya ben aşağı indim la.
Ay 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 ay.
Ana önümde de adam var. Allah belanı versin.
Ben öldüm.
Vallahi ben de öldüm. Aa dur silah birindeydim.
Neyse adamın silahı yokmuş, yırttım.
Ben de yırttım da önümde adam var.
Abi bir tane silahını aldı geliyor.
Öl lanet gelsin sana. Yemin ederim çok vurdum düşmedi. Vallahi düşmedi. Allah belanı versin ya.
Ya ama ben bu gacıyı bayıyorum da. Ya pompalı nedir benim babam ya?
Lan adamla var ya göz göze geldik. Ben vurdum. Valla UMP güçlüymüş lan valla. Valla.
Şeye inelim, moda inelim yine.
Aha oraya adam geliyor. Vallahi adam geliyor. Moda adam iniyor.
Benim, benim ben.
Aa gördüm. Kız başka biri iniyor. Bu sen değilsin ya.
Benim.
Ya sen değilsin.
Ya korkma.
Adam indi. Ben gözümle gördüm.
Abi bir sürü kişi dayı abi.
Diyorum sana.
Ay anne. Ezgi aşkım. Bebeğim. Şimdiki mum yanalar. Ay yamanmış bu Ezgi nerede? Habib vurmuş Ezgi. Ben de Ezgi sanıyorum abi bunu.
Help!
Ben şu botları vurayım geleyim la.
Help!
Ananın senin var ya.
Pardon canım.
Ya pardon canım.
Dayı adam geldi sen bot.
Ezgi'nin kafasına bir
Abi ne oldu ya? Abi
Abi
bana ne abla? Kime cevap vereceğimi
bu dayı beni gerçek adamlarla yan yana bıraktı. Gitti botların peşine.
pardon canım ne?
Vay dayı.
Kız enayi kill burada çok kill aldım ben.
Hadi bakalım.
Vallahi aa, burada 3 tane kill aldım.
Abla geliyordu.
Vallahi burada
Dayan abla.
I need attachments.
botları aldım ben. Ana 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 Allah belanı versin gerçekten var. Allah seni kahretsin ya.
Oh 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 oh.
Püh, lanet gelsin.
Don't give up.
Oh olsun.
Your teammates can still recall you.
Hele beni bir kaldır da onu oynayayım ya. Vallahi var ya. Onu geberteceğim.
Ve benim hala yaşıyor olmam şaka mı?
Ya vallahi görmedim. Kafil avladı beni ya.
Şaka mı? Abla aşağıdaki loot alınmış mı?
Ya şaka mı? Vallahi lootlar bilmiyorum.
Habib Habib beni bir kaldır Habib. Şu beni vuranı bir öldüreyim ya.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Benim lootum güzel, onlar loot yapsın da.
Ben direkt rush'a gidiyorum.
Lan var ya beni kafil avladı ya.
Paraşüt.
Allah adam geldi adam.
Paraşüt.
Ömer adam indi.
Psikopat görmemişler ha.
Hadi kız hadi bir kaldır ya.
Gidiyor.
Seni vuran kaçmıştı.
I'm recalling a teammate.
Beni vuran onun götünde çıban çıksın.
Thanks.
Ha tepe.
<laughs>
La la balina beni yutacaktı. Yemin ederim balina indi tepeme.
Öl geber. Bot seni.
Kız sen nereye vurdun?
Şey, bu tepe var ya, Krab'ın tepesi dayı. Ama adamlar var daha. Birini çektim, o diğeri de sıktı. Ha, ona da gideyim. Helal. Nokito.
Nakit mudur, paklik mudur geberttim onu.
O loot'u al, o loot'u al.
Alıyorum alıyorum.
Abla beni burada tek bıraktın.
Dayı çağırdı.
Helal abi afiyet olsun loot'u sonuna kadar sömürdüm.
La beni gafil avladılar ya. Vallahi. Aha adam indi adam indi tepeye
Ben de vallahi bir şey almadım ya.
Adam indi dayı, adam indi.
indi.
Ben
Abi görmüyorum ki yani. Ne kadar hızlı geçiyor bu oyun ya.
Tepede tepede.
Gel buraya.
Bomba atmışım ona. Onu gebertin onu. Nereye gitti o bot?
Biri daha indi dayı.
Nereye indi?
Biri daha indi mi yoksa siz miydiniz?
Yok kız biz.
Benim.
Paraşüt sesi.
Ulan adam geldi adam geldi adam geldi bana sıkıyor bana sıkıyor bana sıkıyor.
Bak düşmeyin ha.
Ha adam indi adam indi vallahi çatıya adam indi yemin ederim. Karşı çatıya adam indi şu çatıya. Şurada şurada.
Ama buraya da adam indi. Tepeye adam indi.
Aynen tepeye adam indi.
İnsin insin.
Bir tane daha indi. Bir tane daha indi.
Gördüm gördüm. Ulan ulan.
Ben Ezgi gerçek hayatta pompalıyım sen.
Çektim.
Bir şey.
Lan bir daha adam indi.
Çektim. Biri arkamda, biri sağımda, biri solumda. Orayı çektiniz mi güzel?
Ezgi size doğru geliyor. Ezgi size doğru geliyor bu arada. Arkalayacak ama.